Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün harika bir hafta sonu ve sadece hiçbir şey yapmadan dinlemek istemiyorum. Çünkü bugün çok ve çok para kazanmayı düşünüyorum ve eğer siz de ticaretime katılmayı düşünüyorsanız ben de sizi davet ediyorum. Çok ilginç olacak. Bu yüzden hemen kanala abone olun, beğeninizi koyun ve ayrıca bu videonun altındaki linke tıklayın çünkü benim özel kapalı grubum var ve sizi oraya davet ediyorum. Sizin için çok faydalı olacak. Çok bilgileri paylaşıyorum, sinyalleri paylaşıyorum arkadaşlar. O yüzden açıklamadaki linke tıklayın ve bana private code kelimesini yazarsınız. Ben de sizi ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bugün sadece O T C döviz çiftleri ile işlem yapacağız. Çünkü bugün hafta sonu ve ancak bu döviz çiftler mevcut. Bu para çiftleri platform tarafından oluşturuyor. Bugün ilginç durumlara bakacağız ve siz de onlara bir not alın. Çünkü ileride sizin ticaretinizde çok faydalı olur. Ve normalde durumlara bağlı ben bir ve üç dakika arasında bir işlem açıyorum. Bugün sadece elli dolarım var ve onlara yaklaşık on veya yirmi bin dolar kazanmayı düşünüyorum. Yapabilecek miyim, yok mu? Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, burada grafik üzerinden destek seviyemiz var ve fiyatın çok güvenli bir düşüş trendini görüyoruz. Fiyat bu seviyeye yaklaştı ve zaten ötesine geçti. Ve bu yüzden yukarı doğru bir geri çekilme oldu. Hadi burada iki dakikalık aşağı yönlü bir ticaret açalım. Çünkü fiyatın aşağı hareket edeceğini düşünüyorum. Fiyatın yüksekleri burada düşmeye devam ediyor ve sanırım yakın zamanda bu seviye kırılacak ee, ve fiyat e, düşüneceğini bekleyeceğim. Sanırım iki dakika bunun için yeterli olacak. Eğer düz bölge veya geri çekilme olsa da buna hazır olacağız. Bu harika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu seviye tamamen kırıldı. Ve biz burada kâr ettik. Her şey analiz ettiğimiz gibi oldu ve iki dakika bunun için e, yeterli oldu. Fiyatın harika bir aşağı yönlü potansiyeli var. O yüzden devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, burada direnç seviyemiz var ve düz bölgeden sonra fiyat bu seviyeye yaklaştı ve şimdi bu seviyeye yapışıyor. Küçük bir geri çekilme olduktan sonra fiyat tekrar e, bu seviyeye ulaştı. Bu yüzden burada iki dakikalık yukarı doğru bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü yakın zamanda bu seviyenin kırılacağını düşünüyorum. Ee, ve iki dakika bunun için yeterli olacak sanıyorum. Eğer düz bölge ve geri çekilme olsa da buna hazır olacağız. Hadi kontrol edelim arkadaşlar.
Bu çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük bir geri çekilme yaşadık. Sonra fiyat gerçekten yukarı doğru hareket etti ve bu seviye kırıldı ve biz burada inanılmaz bir kar ettik. Bu durum direnç seviyesinin kırılmasıydı. Devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, burada tekrar direnç seviyemiz var ve fiyatın ilk kez temas ettiğin ve sonra derin bir şekilde geri çekilme oldu. Şimdi fiyat tekrar yukarı doğru hareket ediyor ve bu seviyeye yaklaşıyor. O yüzden burada iki dakikalık yukarı doğru bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü fiyat bu seviyeye doğru gideceğini düşünüyorum. Çünkü yükseliş için çok iyi bir potansiyel var. Hadi kontrol edelim. Evet arkadaşlar, bu çok iyi. Gördüğünüz gibi fiyat gerçekten seviyeye doğru hareket etti ve biz burada kâr ettik. Bu durumu çok iyi çözebildik ve iki dakika bunun için yeterli oldu. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki e, ticareti burada açmak istedim. Çünkü fiyat bu seviye dokunduktan sonra aşağı indi. Sonra geri çekilme oldu ve fiyat tekrar e, yukarı doğru hareket etmeye ediyor. E, bura, hadi burada bir dakikalık yukarı bir işlem açalım. Hmm, çünkü e, yükseliş için çok iyi bir potansiyeli görüyorum. Hatta seviyenin kırılacağını bile düşünüyorum ve sanırım bir dakika bunun için yeterli olacak. Hadi kontrol edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat gerçekten yukarı doğru hareket etti ve bu seviye kırıldı. Biz burada kâr ettik ve bir dakika bunun için yeterli oldu. Ee, devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, burada destek seviyemiz var. Fiyat bu seviyeye yaklaştı ve geri döndü. Şimdi tekrar aşağı doğru hareket ediyor. Bu nedenle fiyatın düşüş için çok iyi bir potansiyel görüyorum. Hadi burada iki dakikalık aşağı yönlü bir ticaret açalım. Fiyatın seviye tamamen kırılmasını bekleyeceğim. Çünkü düşüş için dediğim gibi iyi bir potansiyeli görüyorum ve iki dakika bunun için yeterli olmalı. Eğer düz bölge ve geri çekilme olsa da buna hazır olmamız lazım. Hadi kontrol edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi destek seviyesi kırıldı ve biz burada kâr ettik. Ee, destek seviyesinin kırılma durumu başarıyla çözdük ve fiyatın şimdi yüksek potansiyeli görüyoruz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, burada destek seviyemiz var ve şu anda fiyat bu seviyenin ötesine geçmeye başladı. Ee, bu yüzden burada bir dakikalık aşağı doğru bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü düşüş için çok iyi bir potansiyeli var. Ee, hatta bu seviyenin kırılmasını bekleyeceğim. Ee, ve sanırım bir dakika bunun için yeterli olmalı. Ee, bakalım burada kırmızı mum oluyor. O yüzden kontrol edelim arkadaşlar. Bu harika arkadaşlar. Ee, gerçekten bu seviye kırıldı. Her şey analiz ettiğimiz gibi oldu ve biz burada inanılmaz bir kâr ettik. Ee, bu durum harikaydı. Onu çözebildik. Ee, devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, burada en üstte direnç seviyemiz var ve fiyat bu seviyeye dokunuyor. Sonra geri çekiliyor ve şimdi tekrar yukarı doğru hareket ediyor. Ee, bu seviyeye doğru bir yer var. O yüzden burada iki dakikalık yukarı doğru bir ticaret açmak istiyorum. Ee, fiyatın bu seviyeye doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Çünkü daha önce de e, böyle bir benzeyen bir durum vardı. Onu da çözebildik. Ee, sanırım iki dakika bunun için yeterli olacak. Hadi kontrol edelim. Evet arkadaşlar, bu çok iyi çünkü fiyat e, bu seviyeye kadar yükseldi ve biz burada kâr ettik. iki dakika bunun için yeterli oldu ve burada küçük bir düz bölge vardı ama yine de fiyat yükselmeye devam ediyor. Şimdi yeşil mumlar gözüküyor. Ee, hadi bir sonraki işlemi e, burada açalım çünkü e, kırılmasını bekleyeceğim. Ee, ve burada bir dakikalık yukarı bir doğru işlem açmak istiyorum. Sanırım bir dakika bunun için yeterli olacak. Ee, bakalım burada neler olacak. Belki seviye kırılabilir. İşte arkadaşlar, burada beklediğimiz gibi dürtüsel hareket göremedik. Olmadı ama fiyat e, seviyenin ötesine geçti. Bu nedenle e, işlemimizi karlı bir şekilde kapattık. Bundan sonra fiyat düz bölgeye geldi ve geri çekilme meydana geldi. Neyse, bu ticareti de karlı bir şekilde kapattık. O yüzden devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım.
Evet arkadaşlar, burada direnç seviyemiz var ve fiyatın bu şekilde yükseldiğini görüyorsunuz. Burada bir geri çekilme oldu. Hadi burada yukarı doğru bir ticaret açalım. iki dakikalık bir ticaret açalım. Çünkü fiyatın yükseliş için çok iyi bir potansiyeli var ve ileride de fiyatın yükseleceğini düşünüyorum. Burada çok dürtüsel hareket oldu ve sanırım iki dakika bunun için yeterli olacak. Bakalım burada neler olacak. Evet arkadaşlar, burada baya bir riskli durum oldu ama ne olursa olsun biz burada kâr ettik. Evet, çok şanslıyız. Hadi bir sonraki durumu, ticaretimizi hemen burada açalım. Direnç seviyesine henüz ulaşamadık. Belki bu sefer ulaşabiliriz. iki dakikalık yukarı doğru bir ticaret açalım. Sanırım bu sefer iki dakika bizim için yeterli olacak. Bu harika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyat yukarı gitti ve e, bu seviye tamamen kırıldı ve biz burada kâr ettik. iki dakika bunun için yeterli oldu. E, bu durumu çözebildik ve ben bundan çok mutluyum. Bugünkü e, yani hafta sonu ticareti inanılmazdı. E, şu andaki depozitam sekiz bin dolar ve hadi e, bugün için son bir işlem açmak istiyorum. Hadi ilginç bir şey bulalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada direnç seviyemiz var ve inanılmaz bir yükseliş trendi görüyoruz. Fiyat şimdi e, bu seviyede ve burada bir patlama olacak gibi. Bu seviyeden bir yönelim ve düşüş geri çekilmesi olacağını düşünüyorum. E, bu bir düzeltme anı gibi. Şimdi burada iki dakikalık aşağı doğru bir ticaret açalım. E, bu seviye oldukça güçlü çünkü fiyat birkaç kez dokunmasına rağmen kırılmadı. Hadi burada neler olabileceğini kontrol edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fiyat gerçekten düzeltme hareketine geçti. Analiz ettiğimiz gibi geri çekilme oldu ve bu işlemi karlı bir şekilde kapattık. Ben bundan çok mutluyum. Ve iki dakika bunun için yeterli oldu. Fiyat geri çekilmeden sonra yine bu seviyeye yaklaşıyor. Ve bu yeşil mumdan şimdi görüyoruz ama bugün için son bir ticaretimizi yaptık.
Ve artık e, burada bitirelim çünkü e, depozitom on iki bin dolar oldu. Harika bir plan yaptık ve ticaretin en önemli kurallardan birisidir zamanında durmaktır. Ben de artık duracağım çünkü e, şu hafta sonu ticareti e, çok güzeldi. Mükemmel bir şekilde durumları çözdük ve karlı bir şekilde kapattık. Umarım bu ticareti sevdiniz. Evet arkadaşlar, bugün harika bir hafta sonu geçirdik ve şimdi artık dinleyebiliriz. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olun. Ayrıca sizi kapalı Telegram grubuma davet ediyorum. Açıklamadaki linke tıklayın ve bana private code kelimesini yazarsanız ben de sizi şu gruba ekleyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.